Aleykümselam.
Ahmet dedem nasılsın?
Allah'a şükür. Kafası bozuk kafa.
Keyfin saatin nasıl? Yerinde mi?
Yerinde pek. Kafa bozuk.
Kafada ne var?
Bozukluk var kafada.
Ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Ne zamanları ağrıyor?
Hayır, bir ses ağrıyor.
Tamam.
Kafa.
O zaman sana bir ağrı kesici falan versem bir deneyelim.
Olur olur.
Geçmezse gideriz acil, olur mu?
Olur olur. Gözümde de toz var.
Toz mu var?
Kulağımda duymuyor.
Kulağında duymuyor.
Dikkat et.
O zaman ben sana bir hap vereyim.
Ver ver ver.
Birkaç gün iç. Olmazsa gideriz acile, tamam?
Olur. Olur olur.
Başka bir isteyen arzu var mı? Karnın aç değil değil mi? Toksun.
Ya, kusura bakma yani. Kapıyı kapattım da içeride yedim. Kimse görmesin diye.
Hı. Tamam.
Oruç tutamayacağım ya.
Tamam, tutma sen oruç. Sıkıntı yok.
Yani oruç tutamayacağım.
Tamam.
Manyas'a götürelim ben. Şu Osman'ı dedim gelmedi.
Hı.
Götürmedi işte. Çok doktor varmış Manyas'ta. Kulak doktoru.
Tamam. Tamam Ahmet amcam.
Yani götürttüremedim.
Hallederiz.
Ha, olur olur.
Müsait bir vakitte hallederiz, tamam mı?
Gözlerinde toz var.
Tamam.
Yani.